Dostlarım, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'taki güncellemeleri tanıtacağım. İlk önce savaşçılardan başlayalım. Bu üst katta bir şeyler gelişmemiş, bir şey yok. Max'e yeni fotoğraf gelmiş gördüğünüz gibi. Yeni bir fotoğraf gelmiş Max'e. Ve yeni karakter Amber gelmiş. Gördüğünüz gibi güzel bir kıyafeti var. Bunu şimdi deneyelim. Bakalım nasıl güçleri var. Şimdi deniyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir vuruş şeyi var. Efekti. Efektleri çok güzel olmuş. Ultisi de düşmana yağ atıyor ve üstüne de ateş yakarsanız arkadaşlar daha da güçlü bir etki yapabiliyor. Yani diyelim ki ya da şöyle duvarın arkası, ben buradayım ya, duvarın arkasındaki kişiye bu yağı atıyorum. Bu yağ buraya gidip ucuna böyle şey yapıyorum ve oraya da doğru gidiyor ve düşmanınıza hasar vermiş oluyorsunuz. Ama yani demek istediğim bütün karakterler normalde 3 kez vurar. Sonra mermisini dolmasını bekler ama Amber böyle tek de tarıyor. Şimdi Amber denediysek hemen markete bakalım. Markete yeni şeyler geldi. İlk başta Amber'i görüyoruz. 700 elmas. Ve gördüğünüz gibi Cadı Şeli, İskelet Piper ve Zebani Bo gelmiş. Zebani Bo'yu da deneyelim. Bakalım nasıl bir kostümmüş. Çok güzel bir kostümü var. Bence Bo'ya çok yakışmış. Gördüğünüz gibi okun ucunda böyle iğneli bir top var. Okun animasyon atışı da çok güzel olmuş. Ya böyle her yeri yakıyor. Bayağı güzel olmuş. Bir de ultisine bakalım. Ultisini attığı an bir balık, havada balık uçuyor ve üç kafalı iskelet onları şey yapıyor. Yaklaşan kişiyi patlatıyor sanırım. Dur bir deneyelim. Şunu oraya yaklaştırırsak olmadı. İsabet edemedim arkadaşlar. Durun. Cidden çok güzel olmuş. Ben bunun ilk başta Şeytani Bo olacağını düşünmüştüm ama Zebani Bo da güzel bir isim. Yani şeytan, herkes Şeytan Bo diyordu. Ama Zebani Bo da güzelmiş. Ve bir de yeni bir şey daha gelmiş sanırım. Ben bunu fark etmemiştim. Yeni deneme haritası değişmiş. Gördüğünüz gibi böyle bazı çiçekler gelmiş.
Yani tam yine aynı yerler ama yani şu dış içi çok güzel olmuş bence. Ben çok beğendim. Efektlerini de acayip beğendim. Gördüğünüz gibi iskelet kafalı şey olur. Sizce bunu dünyadaki herkes beğenir mi? Yorumlara yazın. Sırada bir güncelleme daha var arkadaşlar. Şu lobi yerindeki yere bas, ayarlar yerine basıyoruz. Onun altında harita oluştur diye bir yer var. Oraya basıp artık yeni bir güncelleme geldi. Kendi haritanızı oluşturabiliyorsunuz. Ben mesela bir harita oluşturayım. İsmi de ne yapalım? Fatih yapalım. Öyle çok uzatmaya gerek yok. Fatih yapalım. Direkt şey olsun. Tek hesaplaşma. Gördüğünüz gibi böyle bir yere geldiniz arkadaşlar. Kendi haritanızı yapabiliyorsunuz. Ama bence ben pek beğenmedim. Çünkü yani oynuyorsunuz ama arkadaşlar yani yapıyorsunuz ama arkadaşlar oynayamıyorsunuz. Yani bu bayağı kötü olmuş. O da gelirse cidden harika olabilir. Ama bu şey de geldiği için bayağı güzel olmuş. Ama güncelleme değerse bence daha güzel olabilir. İşte arkadaşlar buradaki bütün güncellemeleri denedik. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.